Gerçek bir toplu sözleşme için mücadele ediyoruz. Değerli basın emekçileri, iktidarın bir ekonomik büyüme politikası olarak tercih ettiği ve bugüne kadar ısrarla uyguladığı ücret politikaları, yandaş iş adamlarını ve sermaye gruplarını mutlu etmeye devam ederken bizler yoksullaşmaya devam ediyoruz. Uygulanan bu ekonomik programla başta biz kamu emekçileri olmak üzere emeğiyle geçinen geniş kesimlerin gelirleri yoksulluk sınırları altında, açlık sınırının üzerinde bir eşikte tutulmaktadır. Her gün bizleri daha fazla yoksullaştıran bu politikalara rağmen iktidar mensuplarının her kurduğu cümlede bizleri enflasyona ezdirmedikleri yalanını söylemeye devam etmektedir. Oysa bizler her geçen gün pazara, markete ve diğer ihtiyaç duyduğumuz tüketim mallarına daha zor ulaşıyoruz. En temel ihtiyaçlarımızı bile karşılamaktan uzaklaşıyoruz. Yani iktidar mensupları uyguladıkları bu politikalara nasıl güzelleme yaparlarsa yapsınlar, biz emekçilerin ve yoksulların yaşadığı derin yoksullaşma gerçeği değişmiyor.
Sadaka değil, toplu sözleşme.
Sadaka değil, toplu sözleşme. Sadaka değil, toplu sözleşme. Değerli mücadele arkadaşlarım, iktidar tarafından sürdürülen bu yoksullaştırıcı politikalar neticesinde özellikle kent yoksulluğu içinden çıkılamaz bir hal almıştır. Bu sebeple özellikle büyük kentler emekçiler için sürgün yerleri haline gelmiştir. Kentlerde başta barınma sorunu olmak üzere emekçilerin temel ihtiyacı olarak yaşam kaynaklarına olan erişimleri her geçen gün daha da zorlaşmaktadır. Bu koşullarda iktidar her yılı toplumun mağdur kesimlerinden birinin yılı ilan etmeye devam etmektedir. Ancak tarih gösteriyor ki kendilerine yıl atfı yapılan toplum kesimlerinin mağduriyetlerinin ortadan kaldırılması bir yana yaşadıkları mağduriyet daha da artarak devam etmektedir. Tıpkı 2024 yılının emekliler yılı ilan edilmesine rağmen bütün emeklilerin açlık sınırının yarısı oranında bir gelirle yaşamaya mahkum edilmesi gerçekliğinde tecrübe ettiğimiz gibi.
Sefalete teslim olmayacağız.
Sefalete teslim olmayacağız.